Arkadaşlar merhaba. Evet, çok beklenen saat elime ulaştı. Ben de bunun bir incelemesini, kutu açılışını yapmak istedim. Şimdi benim odama geçelim ve orada yavaş yavaş açılımını yapalım. Haydi bakalım. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır planladığım, hedeflediğim, almayı istediğim bir saati aldım. O da gelince ben de size şöyle bir kutu açılış ve deneme videosu çekmek istedim. Saatimiz Tissot. İsviçre malı, 1853 yılında kurulmuş olan bir marka. Şöyle çok hoş bir kutusu var ve anladığım kadarıyla kutusu geri dönüştürülebilir ki şuraya da yazmışlar. This is precious, the planet is too, 100% recyclable watch box. Zaman değerlidir, evrenimiz de öyle. %100 geri dönüştürülebilen malzemeden yapılmış bir saat kutusu diye mesajlarını da iletiyorlar. Saatimizin modelinin ne olduğunu merak ediyorsanız hemen şu poşeti kenara alalım ve saati açalım. Söz konusu saatimiz arkadaşlar Tissot'un PRX 80 modeli waffle kadran, bu kalemun renk. Bunun çok gözde iki tane farklı çeşidi var. Biri siyahtan laciverte. Bu da açık maviden hafif koyu maviye, hatta yer yer mora çalan modeli. Ben ikisine de gidip baktığım zaman bunun ışığı daha iyi yansıttığını, daha şık olduğunu düşündüğümden mütevellit bu modeli tercih ettim. Söz konusu bu modeli ben neden tercih ettim? Bundan biraz bahsetmek gerekirse şu köşeli hatları, dikine fırçalanmış olan çelik kordonu, bakın burasındaki tokasının sadeliği ve şıklığı, yine ambleminin yazması. Aynı zamanda bu kalemun bir kadran olması ve ışığı çok iyi alması, renk geçişlerinin olması. Bakın şöyle bakarsanız açık maviden hafif koyu maviye geçerken şöyle değiştirdiğim zaman bakın alt kısımlarda mora çalan renkleri göreceksiniz. Adeta ışıkla dans eden bir saat yapmışlar. Bu da benim çok ilgimi çekti ve bilekte çok güzel duracağını düşündüm. Hele ki ışıklı ortamda gerçekten neredeyse bir Rolex kadar parlayan giriş seviye otomatik bir saatti bu. Haliyle bunun düz kadranlı olan renklerinden ziyade bu kalemun ve de waffle kadranlar çok hoşuma gitti. Bakın zemininde bu kare detaylarının olmasından mütevellit buna bildiğim kadarıyla waffle kadran deniyor. Bakın şurada tokası var. Hatta ben bunu tabi ayarını da yaptırdım. Şimdi bunu yastığından çıkaralım.
Ve de şöyle gösterelim. <clears throat> Saati çok kısa bir zaman aralığında taktım. Aslında konforlu bir saat ama ben bileğimin birazcık daha üzerinde durmasını istediğim için biraz sıkı yaptım. Sıkı yapmamdan mütevellit de bu tokasının şu alt kısımları birazcık aslında bakın şu bölgelerde bileğimi rahatsız etti. O yüzden belki biraz daha bol kullanan arkadaşlar bundan daha fazla rahat edecekler ama ben biraz sıkı kullanmak istiyorum. O da biraz konforu azaltıyor artık. Burada tercih sizin. Yine saatle birlikte saati şöyle koyalım. Kutusundan neler çıktı? Şu benim zaten kayışını azalttığım için çıkan yedek parçaları, kayıştan çıkan fazla parçalar. Yine saatin burada garantisinin ve kodunun olduğu bir kart ve de aynı zamanda Tissot'un böyle bir kullanım kılavuzu. Bu ürünle ilgili emin olamadığım ve sormak istediğim bir soru var. Bilen arkadaşlar varsa cevaplasın. Bakın saat normal şartlarda arkasını da göstereyim, pardon. Zaten otomatik bir saat ve kolunuzdaki hareketlere göre arkasındaki mekanizması hareket ederek pili 80 saate kadar şarj ediyor. Ama bir şey fark ettim. Bakın sesi de duyacaksınızdır. Şurayı ileri geri ileri doğru sürdüğüm zaman bakın çıtır çıtır sesler geliyor. Aynı zamanda bu hareketi yaparak tam saati kuruyorum. Bilemiyorum. Bunu bilen arkadaşlar varsa yoruma yazarsa gerçekten çok sevinirim. Bu saatin camı safir kristal cam. Arka kısmı gördüğünüz üzere şeffaf. Aynı zamanda burada Tissot'un bir simgesi var. Etrafında da işte mekanizmasının adı yazıyor. 10 bara kadar su geçirmez olduğu yazıyor. Paslanmaz çelik olduğu yazıyor. Dediğim gibi waffle kadran. Tarih gösteriyor. Akar saniyeli ki otomatik saatlerin zaten aslında en güzel özelliklerinden birisi o. Kalınlığı 10.9 milimetre. Genişliği ise 40. Bence arkadaşlar bana sorarsanız 40 milimetre ebadındaki saatler kola, eğer ki kolunuz, bileğiniz çok ince değilse en çok yakışan ölçülerden bir tanesi. Mesela benim bileklerim biraz aslında kalın. O yüzden <clears throat> yani 41-42'yi de tabii biliyorum ama bence 40 milimetrelik ölçülerdeki bu saatler gerçekten bileğe çok hoş duruyor. Hatta izninizle takıp göstereceğim. Bakın tokasını bağladım. Ben dediğim gibi biraz sıkı yaptım ki bakın şöyle tam dursun diye. Evet. Şöyle de elime alırsak kamerayı. Bakın bilekte gerçekten çok güzel duran bir saat. Tam bileğe oturmasını istedim. Şöyle sallanmamasını istedim. O yüzden de bu ölçülerde yaptırdım. Hemen devam edelim anlatmaya.
Başka ne diyebiliriz bu saatle ilgili? Camından bahsettik. 80 saat güç rezervinin olması gerçekten çok önemli. Çünkü baktığınız zaman bende Seiko'nun bir tane otomatik saati var ve 34 saat ya da 41 saat gibi bir güç rezervi var. Kısacası cuma günü kolunuzdan çıkarıp bu saati pazartesi almak istediğiniz zaman saatin durmuş olduğunu görüyorsunuz. Haliyle tekrardan hem günü hem tarihi hem de saati ayarlamak bayağı bir zaman alıyor. Hani bu size şımarıklık gibi gelmesin çünkü gerçekten bunu sürekli yaptığınız zaman bıkkınlık veriyor. Ama bu saatte onu sanıyorum ki çözmüşler. Çünkü cuma günü kolunuzdan çıkarıp pazartesi tekrar taktığınız zaman aslında bu saat çalışmaya devam ediyor. Bu anlamda çok büyük bir konforu var. Ve aynı zamanda hafta sonu takmayabilirsiniz saatinizi. Bu da saatin aslında iş dünyası zamanlarında takıldığını ve yeni kaldığı anlamına da geliyor. Yani hafta sonu çıkartma ihtiyacınız olabiliyor. Hafta içi gömleğinizi giyerek bu saati takabilirsiniz. Aslında burada tekrardan size o saati kurma zorunluluğu getirmiyor bu mekanizma. Bu bağlamda da çok iyi. Görüldüğü üzere bu saatin aslında en büyük tercih sebeplerinden bir tanesi de kayışı. Bakın dikine cilalanmış çok güzel çelik bir kayışı var ve bu parçalar aslında parçaların ölçüleri de dar olduğu için bileğinize inanılmaz güzel oturuyor. Tam böyle bileğinize sarıyor. O yüzden de güzel bir kayış yapmışlar bu kadranla birlikte ve bu kasayla birlikte. Yani kısacası aslında henüz uzun uzun kullanmadım ama çok beğenerek aldım ve değerlerinden memnun kaldığım bir saat. Gerek 40 milim olması, gerek 80 saat güç rezervinin olması, gerek bu renk değiştiren kordonun olması ve ışığı birçok farklı açıdan alıp yansıtabilmesi bu saate karşı benim beğenimi yükseltti ve ben de satın aldım. Merak ettiğiniz bir şey olabilir ya da bir yanlışım vardır, affola, düzeltmek istersiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Ben böyle seyahatle ilgili, koleksiyonlarımla ilgili, bazen aldığım yeni ürünlerle ilgili deneme videoları çekip kanala koymak istiyorum. Biraz amatör oluyor ama bu amatörlükten de aslında memnunum. Öyle çok büyük slaytlar, sunumlar, gösteriler, işte resim oyunları vesaire yapmıyorum. Dümdüz anlatıyorum. Bunu seven bir kitle de vardır diye düşünüyorum. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.